<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Valla dün video atamadım. Valla yetiştiremedim yani, uyuyakalmışım ya. Vallahi billahi video valla düzenlerken uyuyakalmışım. Artık hakkınızı helal edin. Yani bir şeyler yapabildiysem ne mutlu bana. Valla siz de buradan idare edin artık, yani görmemezden gelin. Bunu idare edin. Daha güzel şeyler çıkaracağım. Alelacele oldu. Videoya like atın. Bak bu aralar çok iyi gidiyorsunuz. Tebrik edeceğim sizi. Professionals diyorlar, ne diyorlar. Cemşit Dayı sizi tebrik edecek. Şimdiden size iyi seyirler yeğenim. Allah inşallah emeklerimizin karşılığını boşa çıkarmaz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Alo. Alo.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Abi sen eşleşmeyi kapatmadın.
Abi sana kimdi?
Nereye götüreceğiz bizi?
Dayı seni güzel bir yere götüreceğiz.
Ula oğlum bu nedir, her yerde adam var ya.
Dayı biraz sessiz ol.
Ya bir dur, bir şey mi dedik? Adam var dedik kardeşim. Sen ne böyle boru gibi götürsün?
Sus bir sus sus sus.
Allah Allah ya.
Terbiyesizlik yapma.
Ya ne diyor bu? Bu ne diyor?
Ya onu boş ver ama o adam var burada.
Ya gari bırakmıyor ki oyun oynayak ya.
Ula bırak Kalaşnikov'u la.
Konuşuyor
Ula beni öldürüyorlar, beni öldürüyorlar.
Ya senin oynadığın oyunu ben ya.
Bekle aldım onu.
Ula gel beni kaldır gel. Geveze gel beni kaldır.
Ya ama bırak şunu, ilk başta beni bir tut beni.
Dur.
Zaten oynamayı bilmiyor ya, Allah Allah.
Gelin gelin size biraz mavi toplarda vereyim de kendinize biraz adamlık alın, gelin gelin.
Vermeye.
Ya dayı bir sus.
Ona ne diyor bu ya? 2 dakika sus ya dayı ya.
Vermeye. Ver.
Yokmuş ki bende, dur biriktireyim de vereyim de gideyim kendinize adamlık alın.
Senin yaptığın işin ha.
Ula oğlum ben bir şey mi dedim? Siz sabahtan beri ne saygısız pezevenklersiniz ya.
Bak biz dedik büyüğümüz de biz şeyi bozmuyor ha.
Ahmet şu içeride adam var.
Adam var.
Bana ne ya, adam varsa var, seni öldürsün, beni mi öldürüyor sanki?
İnşallah seni öldürürler.
Ben ölmem kardeş.
İnşallah sen öyle.
Adam geliyor. Geliyor Emo.
Ne peki?
Dışarıda.
Nerede nerede?
Dışarıda.
Ya bu susmuyor ki 2 dakika. Abi burada. Köşede ya vur vur.
Aldınız. Hı.
Ulan vur abi bu dayı mayı.
Aldım aldım aldım.
Allah aşkına bu dayı kim?
Dayı gel beni tut dayı gel. Dayı loot yapma gel beni tut.
Malzeme topluyorum kardeşim, bir dakika. Benim işim var, gücüm var.
Sen bir bayıl sana göstereceğim.
Sinir etme. Ben öyle çok.
Ulan sen benim adama niye sıkıyorsun la? Ayıp değil mi, senin yaptığın delikanlılığa sığar mı?
Sen ilk başta
Sana söyleyeyim.
Kime diyor?
ben gördüm, ben sıkıyorum. Sen mi sıkacaksın ya? Al, vuraydın alaydın.
Vuramaz ki. <laughs> Bak yürüyüşüne bak.
Allah Allah.
Bakın.
<laughs> Bak gel gel. Bak.
<laughs> Öyle bot gibiydi.
Bak.
Sana para yoksa sana biraz para atak.
İçecek istedim.
Ula buradaki sandık ne işe yarıyor?
Al. Al. Al sana biraz para. Para yok da belki de.
Gelin gelin gidelim ya. Bırakın onu gelin ya. Bırakın gelin.
Aha.
Ula biri bomba atıyor, bombardıman atıyor bana. Neredesiniz?
Havadan gidiyor işte, havadan havadan.
Bakın.
Bak, uçak attı gitti, görmedi.
Bravo.
Bak bak uçak buradan gidiyor, görmedi.
Dayı bak uçak attı
Siz geçin
Ha bak
sana o bomba.
dalganızı geçin. Ben şimdi size göstereceğim.
buradan gidiyor. Üstümüzden geç.
Ulan var ya, ben bu kadar pezevengi bir arada görmemiştim.
Allah'ım yarabbim.
Sen de onların başı mısın?
Bak Veyso.
De onu patlatacağım, sen canını sıkma.
Sen var ya bana hiçbir şey yapamazsın.
Bir dakika.
Sen görürsün bak.
Sen hayırdır? He? Nasıl bir şey yapamazsın? Sen nerenin ağasısın?
Ha bu ne yapıyor lan bu?
He?
<laughs> Suyun içine düştü.
<laughs>
Hepiniz de bir araya olsanız yine benim gibi olamazsınız.
Çimesin mi geldi dayı? He, abdest almaya mı girdi? Ne yaptı?
O gelin gelin burada bak kamyonet var. Gelin benim yanıma ha burada.
Kamyonet. <laughs>
Hadi çalıştır gel onu çalıştır.
Ula vallahi var burada, inanmıyorsunuz ya.
Ya al sanayiye götür öyle çalışır ondan sonra.
Ulan biri bir yerden sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Bana da koşun sesi geliydi. Nereden geliydi ya?
Ahmet gel.
Valla Veyso bana biri bir yerden sıktı.
Ne? Gel baba sen.
Bak bak biri bir yerden sıkıyor be.
Ya bu bot 3 numaradır sıkıyor.
Lastiğimi patlattı. Bak 3 numara. Sana yemin ederim seni öldürürüm.
Bir sen oyundan sonra ekle bir 3 numara.
Nasıl ekleyeceğim söyle.
<laughs> Tamam dur ben sana ekleyeceğim.
<laughs>
Şimdi burada bir yerde adam var.
İnşallah seni öldürürler orada. Evet.
Ananı. Oğlum adamlar önümde. Önümde adamlar. 3 numara gel buraya.
Aracım var.
3 numara.
Ulan ne geleceğim ben canımı sokakta vurmadım.
Ulan gel buraya gel gel.
Burada adamlar var abi.
Araba var bende.
Ya 3 numara bak oradan çık gel. Gel oradan gel.
Vay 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 beni vurdu.
Ulan bir dakika ya. Sen ne kadar gevezesin ya.
Yanaş.
Aha. Oğlum bu nasıl vuruyor? 3 numara gel lan artık.
Ahmet.
Dur la dur. Ne geleceğim sana? Bir dakika, ben canımı senin gibi sokakta bulmadım.
Senin canına şimdi ha bak hele lan oğlum oynadığın oyunu şimdi ha gel şuraya gel. La Veyso.
Geldim geldim bekle.
Ya arkadaş ya. Bitti.
Beni. Veyso beni tut.
Sen buradasın.
3 numara şey.
Biz kalkan at, kalkan at.
Abi canım gidiyor.
Yok.
3 numara gel buraya. La bırak loot'u, gel buraya gel gel. La gel buraya gel.
Bakın malzemem yok kardeşim, malzeme topluyorum ya.
Ya.
Lan öldüm oğlum, gel gel biriniz gelin artık gelin.
Sen ne yapacağım biliyor musun? Ben sana da bir tane dayı atasözü vereyim mi?
Hadi ver bana ver.
Git internette İsmail şarkısı var. Git onu dinle hadi bak. Bak hala sende ibnetorluk vardır ha. Sesinden belli.
Bak dayı benim ağzımı bozdurma.
Ulan oğlum sabahtan beri saygısızlık, terbiyesizlik yapıyorsunuz zaten. Ulan oğlum bakın benim dedem şeyhtir ha bak ona göre uğraşmayın benimle.
Dedesi şey yapmış.
Hadi gel gel barışak, gelin barışak. Ula beni de alsanıza.
Hadi gel.
Ula alsanıza beni.
Gel gel.
<laughs>
Ula bu şeydir ha, bir dur bir tane o is bombası böyle bakayım. Arabada is bombası yortunca ne oluyor?
Yo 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 patlatacağım. Abi atla hadi.
Ula yok is bombası var.
Sır.
Yok la. Al.
Lan senin
Bakın nedir bakın?
Bunu
yapacağın işin ta
Bak vallahi billahi
patlatın ya.
ben var ya.
bak is bombasıydı la.
Allah aşkına bunu patlatın ya.
Merak ettim arabada dedim siz niye bu kadar korkuyorsunuz?
Ha,
Tamam gel bin, hadi bin.
gel bin gel.
Veyso bu sefer bomba çekti.
Bu yaşında binmeyi de öğrenmiş.
Veyso dur dur dur. Veyso bomba çekti dur.
Bomba değil, bomba değil.
Ula is bombası la is bombası siz ne kadar şeysiniz?
Gel.
Ulan yaptığın iş. Veyso bas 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 bas.
Almayacağız abi, almayacağız.
Aa, aman oğlum nasıl bindi
Abi yine bindi ya.
Abi bunu niye aldın ki?
lan o? Ya Veyso.
Abi biniyor ya.
Ya bir şey yok yani bir şey yok.
Veyso bak bu bombadır amının oynadığın oyunun ta
<laughs>
Hay sana Allah
amına koyayım
Dayı senin yapacağın işin içine sokum
belanı ver.
Büyüklerinizle bir daha böyle konuşmayın.
dayı ben bekle.
Saygılı davranın, adam olun, adamın canını sıkmayın.
Dayı senin yapacağın işin içine sokum.
Şimdi defolun gidin lan gevezeler.
gibi büyüğün amına.
Bak size bunu da bonus olarak veriyorum. Ona göre bak değerini bilin, bak dayınızın değerini bilin, sizleri seviyorum. İyi izlemeler canlarım. <laughs> Gene dört ayak üstüne düştük. Kızlar varmış. La Viva, Katil Prenses, Rayedi Orhan. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nereye gidiyoruz?
Fransa.
Fransa'ya mı?
<laughs> Lan Fransa lan. Ne Fransa'sı? <laughs>
Ha şu çatılı evleri diyoruz.
Ay ay.
Gidelim bakalım.
<laughs> Fransa mı diyor ya?
Olabilir kardeşim, benim biraz kulaklarım duymuyor.
Gelen var.
Hele bak gelen yok, ordu geliyor, ordu geliyor, geri kaçın. Ula geri kaçın.
<laughs> Geri kaçtım birader dur. Sakin ol.
Ula ben kaçıyorum, kıyamet bugün diyor, Ömer İmamet geri kaçın.
Kaçma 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 kaçma.
Ula ben kaçıyorum.
<laughs>
Ula ben canımı sokakta bulmadım. Kaçıyorum, önümdeki mezarlığa geldim. O burada nedir burası? Ula bak kaçın gelin.
Yok birader biz de ölsek de beraber ölürüz.
Bekle ben buradan bir tane silah bulayım. Ben şimdi onların feleğin çarkına şapla yapıştıracağım. Bir dakika.
<laughs>
Bir dakika ne varmış burada? Aha valla Kalaşnikov buldum. Gerisi bende bak. Ben o defa silahı da buldum ha valla. <laughs>
Kanka niye bağırıyorsun?
Yapma be.
Ay beni
Ya niye oraya gittin ki sen?
Nereden dayı sesini?
Bir dakika askerdeki taktiklerle bunları arkalayacağım.
burada bak.
Marked a location.
Ay,
<laughs>
Kanka tamam artık gülme ya.
Kaldır ola kaldır, 3 numarayı kaldır.
Thank you.
Thank you thank you, al sana karamus. Bize getirdim ulan karamusi. Ulan yolun ortasında adam geliyor.
Hala kimseyi görmemem. Şu üst evde biri var abi.
Önündeki evde yukarıda.
Marked a location.
<laughs> Hayırdır oğlum, biz bu işin kompedanıyız. Önümdeler. Hanım kız. Ula bir numara. Katil.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun, adam çatıda diyorum. Bu önündeki müstakil evin çatısında.
Şurada bak adam.
Watch out!
Artık gösterme.
Ula adam bana sıkıyor, sen niye karşılık vermiyorsun? Bak şimdi bak bak, askerdeki bombayla nasıl indireceğim bak. Al oğlum bunu. <laughs> Bu askerden öğrendiğim taktik canım benim. Malzemelere bakın, gelin burada bir sürü. Burada da bir tane Kalaşnikov var. İsteyen varsa gelsin alsın. Sen niye 3 numarayı koruyamadın?
Allah korumadı sen onu. Neredeydin sen?
Ben silah arıyordum.
Ula benim adamı niye sıkıyorsun?
Sen benim adamımı sıkıyorsun lan.
Lani mani konuşma, sen kaç yaşındasın Geblo?
32.
E o zaman yaşın kadar konuş canım benim.
Sen kaç yaşındasın?
Benim ruhum 35 ama. Ula var ya, keşke seni kurtarmasaydım ya.
Valla beni kimse kurtarmadı. Niye beni kurtarmış gibi davranıyorsun?
Ateş etmeseydim
Ee,
şu an 3 numara yerine sen ölebilirdin yani.
Allah'ım yarabbim. Dayı sen niye oyun oynuyorsun, PUBG oynuyorsun?
Niye? Niye oynamayayım? Soruyorum hadi mantıklı bir cevap ver. Vallahi billahi silmeyen pezevenktir. Hadi cevap ver.
Git evliysen git karınla takıl. Çoluk çocuğunla ilgilen.
2 tane evlilik yaptım. 2 tane karım var. 8 tane çocuk var bende çok şükür.
Araba araba var.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Oradan sıkıyor zaten adam.
Nereden sıkıyordu?
Bak ama ben buraya kalkan koydum. Baksana buraya.
Görmedim ki. Ben
Ula adam nasıl sıkıyor?
böyle oynamadım.
Yemin ederim var ya.
Dayı lan.
Ula harbiden ula adam orada bir vurdu ki bana.
<laughs> Lan ben oynayamayacağım böyle ya.
Ula Orhan onu öldür.
Allah. Oha.
Al bombayı ağzına soktu Geblo. Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. <laughs>